Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobil bölüm kaç acaba?
Hadi sen şuna tut, ben yanıyorum.
Şöyle
Sadece harfi atacaksın.
Ben tombala oynayacağım.
Tek başına oynama, birazdan oynayacağız.
ve agalar şöyle devam ediyoruz. Aha Mascherano. Mascherano ise iş bitti.
Oynayacağım mı?
Şöyle agalar Mascherano'yu aldık. Kaleci Neuer'i yükseltelim o zaman. 105 ile 106 olur mu? Hiç riske girmeyeceğim, riski varsa. Oldu. Ama Neuer şimdi. Yap Neuer'i 106, bir şey olmaz. Yaptık Neuer'i 106 agalar. 106 gen bayağı yüksek. Uçsun benim kalecim, uçsun. Pasa gerek yok. Uç gitsin yani. Diğerinde de Enrique yükselteceğim agalar. Sonra abi Ferdi yükselteceğim. Bunu aldığımda 99'luktu. Ha agalar bir de şöyle yüzümüzü açalım. <laughs> Ekran bayağı karardı çünkü. Şöyle sola koymayalım. En sağ şuraya koydum. Saçım bayağı gitmiş. Neyse. Şimdi agalar takasa girelim. Mascherano varsa Mascherano'yu alacağız. Ya kaç gündür bunun için bekliyorum, bir 80'lik adam çıkmadı. Oyna diyelim. Atalım bir maç. Agalar şöyle verdik pasımızı. Enrique koşuyor. Campos'unu tutacaktın. En azından Neuer gol yemez artık. Uçuyor.
Ho! Konnichiwa. Konnichiwa. O Japonya değil miydi ya? Ben konnichiwa, konnichiwa diyorum da. Dövüşçü bir tane ülke vardı. Onun adı neydi ya? Japonya'ydı galiba. Neuer. Abi Neuer'e karşı Neuer. Neyse kapatayım yüzümü de. Sesini de açalım. Futbolda bu arada hani Türkçe spiker var ya, o bana gaz veriyor ya. Orada vuracaktı ya bakın. Tam burada vuracaktı da orada mı offside'miş? Neyse bu el kaybettik gibi. Şimdi o gol atsa. Agalar o golü de atıyordu ya. O golü de atıyordu ya. O golü de atsaydı var ya. O golü de atsaydı. Şöyle girdimizden Dybala'ya verdik. Dybala, Dybala, Dybala. Bu arada agalar Talisca gelmiş Fenerbahçe'ye. Bilmem güzel bir oyuncu mu? Belki bu sene şampiyon yapar agalar. Bilmem. Ama Galatasaray'ın da transferleri güzel cidden. Adamlar Osimhen'i aldıysa şöyle verdik Dybala'ya. Bu ne oluyor şu an? Ya ekran döndü ama agalar ya. Oradan pası verdim gol atardı. Tam bu eli kesin kaybettik bu maçı. Ama olsun hiçbir şey olmaz. Of.
Diğerinde oynayalım o zaman. Amatör mü? Ya git ya. Adamların kale Neuer. Bunu kesin kaybederiz ama. Agalar şöyle. Bir editlik bir gol atsam bu maç güzel olur.
Getirme getirme. Dağıtma sen yine de fazla.
Of. Bellingham, Bellingham, Bellingham.
Kemal.
Verdim ama ya, verdim ama ya. Uy, bu bir. İlk yarıya girmeden attık bu golü. Mükemmel. Ama hiç editlik gol değil. Çok dandik bir gol oldu. Bakar mısınız? Ya bunu gerçek hayatta atsaydı dünyanın en iyi golü diye kabul edildi. Süper Lig'de ama. Ya of. La Liga'da atsa hiçbir şey olmazdı. Her ihtimalle helal falan yaparlardı benim. İçinden nefes alırlardı, nefes verirlerdi. Helal.
Ne de bu senin yerlere?
Falan yaparlardı agalar. Koulibaly. Giroud. Enrique. Enrique büyük hata yapıyor diyebilirim. Enrique'ye geri pas geldi.
Hocam faul, resmen faul ya. Oradan gol at. Benden sana bir hediye. Abi böyle bir şanssızlık yok ya. Böyle bir şanssızlık yok. Böyle bir şanssızlık yok. Ya. Yes! Gerrit! Gerrit, Gerrit, Gerrit. Neler yapıyorsun be? Ama kaleciyi de helal olsun. Büyük bir başarı. Geriden şutunu kurtarmaya çalışmak ama çalış. Kurtaramaz ama çalıştığı için. Bugünün yıldızı Gerrit olabilir benim gözümde. Ama abarttın ya. Aa, ay düştüm. Bugünün yıldızı benim gözümde Gerrit abi. Adamlarda da Gerrit var. Bende de Gerrit var. Ama benim Neuer'im ve Gerrit'im daha iyi. Hocam onlara değdi. Vallahi da billahi da değdi ya. Uy! Bugünün en iyi golü olabilir. Ama FIFA olarak, maç olarak en iyi gol olabilir. Hadi Dybala yapıştır. Oha be. Atar mıydın? Atardın. Yay! Campos! Campos! 4 diyor. Dördüncüyü de atarım diyor. Kafayla girmiş orada ya. Çok güzel bir müdahaleyle atmışız golü. Bunun da editi gelir. Kesin gelir. Ama 4 golün gelir. Maçı çevirdim derim. Bir gol daha atsak çok iyi olur. Şöyle. Aa, veremedik o pası ya. Bir şey olmaz kankiler.
Of Bernardo ya. O oyuncu mu değiştirdik biz? Bir kere değiştirdiysek bunu da değiştireceğiz. Pozisyon bitince o da geliyor. Süper. O gol yenilmez. Neuer var orada koskocaman. Ribery geliyor. Ribery. Hadi ya Ribery. Bir gol atarsın be. Geldin o kadar. Ama en iyi füzeleri Enrique ile Ribery atıyor takımda. Ya Neuer helal helal, çaba gösterdi helal. Orada bir gol daha yeseydik güzel olurdu. 4-3 çevirdik maçı. 4-3 çevirdik, inanabiliyor musunuz? 4-3. Ve agalar burada videomuzun sonuna gidiyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Güle güle.